Sevgili izleyenler, herkese merhabalar, selamlar. Ekin Gayrimenkul olarak kazandırmaya yine devam ediyoruz. Ee, birçok izleyicimiz bize dedi ki bu Lüleburgaz bölgesinde yerleriniz var mı? Evet, yerlerimiz var. Bu anlamda sizlere sunmak için ben de buradayım. Lüleburgaz Çiftlikköy'de gerçekten yerleşime yakın konumda, ana asfalta cephe ve e, hızlı tren projesine yürüme mesafesinde, fabrikalara dört kilometre uzaklıkta muhteşem konumda yerimiz var. üç yüz metrekare parsellerimiz Lüleburgaz'da Çiftlikköy'de üç yüz doksan dokuz bin T L. üç yüz doksan dokuz bin T L'nin hepsi nakit değil. Kısmi vade seçeneğimiz de var. Ekran altında numaramız var. Bir de ben söylemek istiyorum. Bu numarayı arayın, yerinize ayırttırın. Sınırlı sayıda olan parsellerimizin sahibi olun. Tapu masrafı yine Ekin Gayrimenkul'e ait. sıfır beş yüz kırk bir dört yüz seksen üç altmış altmış sıfır beş yüz kırk bir dört yüz seksen üç altmış altmışa çağrı atmanız yeterli. Baktınız o numara meşgul, hemen ekran altındaki diğer numaramız sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan dört dört beş yüz doksan dört sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan dört dört beş yüz doksan dört numaralı telefonu arayabilirsiniz. Hafta içi hafta sonu Beylikdüzü Beykent metrobüs durağının hemen yanındaki ofisimizden araçlarımız kalkmaktadır. Sabah saat onda kalkıyor. Geç kalmayın. Kazanmak istiyorsanız, geleceğe dair güzel bir yatırım yapmak istiyorsanız bu fırsatlar sizlere geldi. Sizlerden de değerlendirmesi kaldı. Evet, hafta içi hafta sonu servislerimiz mevcut. sıfır beş yüz kırk bir dört yüz seksen üç altmış altmıştan ulaşabilirsiniz. Lüleburgaz Çiftlikköy'de üç yüz metrekare parsellerimiz kısa süreliğine.